Elimizde ne var? Karşılıklı saldırılar, ciddi can kayıpları, hem de sivillerden,
Küresel piyasalarda şok dalgaları, ekonomik etkiler
bölgesel yayılma riski, komşu ülkelerinde içine çekilme tehlikesi.
ve yoğun bir diplomatik trafik ama henüz somut bir çözüm yok gibi.
Yani Orta Doğu'da dengeler yine alt üst oldu, tam bir belirsizlik hakim ve gördük ki bu olaylar sadece büyük siyaseti değil, senin gündelik hayatını bile etkiliyor.
Kesinlikle. Ve son olarak, belki üzerine biraz düşünmek istersin, kaynaklarımız net bir şey söylemiyor ama bu işin bir sonraki adımı ne olabilir?
Evet, o önemli. Ne gibi senaryolar var?
Mesela İran misilleme olarak nükleer programını gerçekten hızlandırırsa ya da o Hürmüz Boğazı'nı bloke etme tehdidini gerçekleştirirse.
O zaman ne olur?
İşte o zaman bu kriz nasıl bir küresel boyuta ulaşır? Bunu düşünmek bile istemiyor insan ama maalesef bu da masadaki potansiyel senaryolardan biri.
Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere.